Ankara Savaşı 1402. Yıldırım Beyazıt'ın Rumeli ordusu Edirne'de toplandıktan sonra Bursa'da toplanmakta olan Anadolu ordusuyla birleşmek üzere bu kente ilerledi. 1402 Haziran'ın 15. günü bu kente varan ordu burada iki kol halinde Orta Anadolu'nun en stratejik mevkii olan Ankara'ya hareket etti. Bu sırada Timur Erzincan önlerine yeni varmış, 2 günlük kısa bir yürüyüşle Kemah Kalesi önlerine gelip burayı kuşatma altına almıştı. 10 günlük kuşatmanın ardından kale alındı. Bu sırada Türk ordusu Ankara'ya varmak üzereydi. Yıldırım generallerinin tüm ısrarlarına rağmen düşmanı Ankara'da beklemek yerine ordu ağırlıklarını burada bırakarak Yozgat üzerinden Sivas'a yürüdü. Yıldırım Beyazıt Tatar ordusunu sınırın öte tarafında karşılamak istiyordu. Çünkü hasat zamanı olduğundan düşmanın mahsulü almasını istemiyordu. Timur ise 2 Temmuz'da Sivas'taydı. Yıldırım'ın Tokat'a doğru ilerlemekte olduğunu öğrenince buradaki dağ geçitlerine takılmak istemediğinden alternatif bir yol düşünerek güneye Kayseri'ye doğru yürüdü. 6 günlük sıkı bir yürüyüşün ardından Kayseri'ye vardı. Emir Timur'un Kayseri yolunda olduğunu öğrenen Yıldırım Beyazıt derhal geriye dönerek geldiği istikametten Ankara'ya ilerlemeye başladı. Muharebeyi Tokat'ta kurduğu mevzilerde yapmayı uman Yıldırım Beyazıt, Timur'un dolaylı bir stratejiyle Ankara istikametine ilerlediğini öğrendiğinde apar topar geri dönmek zorunda kalmıştı. İşte burada strateji savaşını Timur'un kazandığı görülüyor. Kayseri'de 4 gün dinlenen Tatar ordusu 4 günlük bir yürüyüşle Kırşehir'e vardığında kuzeyden baskın yeme korkusuyla derhal Ankara istikametine ilerledi. Timur düşmanı Yıldırım'ı üstüne çekmek amacıyla şehri kuşattı. Bir takım tarihçiler kuşatma sırasında Çubuk Çayı'nın yatağının Timur tarafından değiştirildiğini, civardaki kuyuların zehirlendiğini yazar. Yıldırım Beyazıt'ın ordusu kuzeyde Çubuk Çayı'nın menbaında ortaya çıksa bile tarihi vesikalarda bahsedilen susuzluk sebebiyle bu hikaye doğru olabilir. Yani Timur yapmış olduğu stratejiyle ordusu dinlenmiş ve yeterli suya ve yiyeceğe sahipken Osmanlı ordusu artık yorgun ve susuzdu. Yıldırım Beyazıt generalleriyle yaptığı istişarelerde susuzluk sebebiyle beklemenin fayda getirmeyeceğini anlamıştı. Ancak buna rağmen ilk taarruzu yapan yine Timur oldu. Timur'un Tatar ordusunun iki kanattaki öncülerine Mirza Sultan Hüseyin ve Mirza Ebubekir komuta ederken sol kanadın komutası Mirza Şahruh'un, sağ kanadın komutası ise Miran Şah'ın elindeydi. Merkezde Timur, Mirza Ömer Şah ve Timur'un kukla hükümdarı Mahmut Han bulunuyordu. İhtiyat kuvvetlerinin başında Mirza Muhammed Sultan varken ordunun en önünde birbirlerine zincirle bağlanmış 32 filin komutası ise İsen Buga'nın elindeydi.
Türk ordusunun Rumeli askerleri ve Kara Tatarlardan oluşan sol kanadına Şehzade Süleyman komuta ederken Rumeli Beylerbeyi Hoca Firuz da ona bu kanatta eşlik ediyordu. Anadolu askeri ve Sırp şövalyelerinden oluşan sağ kanat ise Anadolu Beylerbeyi Kara Timurtaş komutası altındaydı. Sırp kralı ve Yıldırım'ın kayınbiraderi olan Stefan Lazareviç bu kanatta Sırp süvarilerine komuta ediyordu. Ordunun merkezinde ise Sultan Bayezid ve oğulları İsa, Musa ve Mustafa şehzadeler vardı. Merkez hattının önünde Azap piyadeleri, arkasında Yeniçeriler, en geride ise sipahiler bulunuyordu. İhtiyat kuvvetlerinin başında ise Şehzade Mehmet vardı. Muharebe 20 Temmuz sabahı Timur'un yoklayıcı taarruzuyla başladı. Sağ kanat öncülerine komuta eden Mirza Ebubekir, Türk ordusunun sol kanadını taarruz etmiş ancak Rumeli askeri şiddetli mukabele ederek Tatarları bu manevraya cüretlerinden dolayı pişman etmişti. Ancak fillerden ürken Türk atları harekete devam edememiş, bu noktada Timur'dan sağ kanada yardım için izin alan Mirza Muhammed durumu hemen dengelemişti. Tam bu esnada muharebe öncesinde casuslar tarafından saf değiştirmeleri telkin edilen Kara Tatarlar Türk süvarilerini arkadan oklamaya başladı. Tatar sağ kanadının umumi taarruza kalkması sonucu iki ateş arasında kalan Türk sol kanadı çöktü. Timur bu noktadan sonra tüm imkanlarını Türk sağ kanadına çökertmek için kullandı. Ancak bu kanattaki coğrafi avantajın Yıldırım Beyazıt'ta olması sebebiyle büyük kayıplar verdi. Çünkü birliklerin arkası tepelerle güvence altındaydı. Yeniçerilerin de desteğiyle arka arkaya gelen taarruzları savuşturan Sırplar Timur'un dahi övgüsüne mazhar olmuştu. Timur'un Sırplar hakkında kafir çerisiyle iyi cenk ettik, bu dervişler kusur etmediler dediği rivayet edilir. Tatarlar tarafından merkeze yapılan taarruzlar, Yeniçerilerin diktiği kazıklar ve atılan oklar yüzünden hüsranla neticelendi. Zaten burası taarruz edilemeyecek kadar güzel tahkim edilmiş, hafifçe meyilli bir alandı. Ancak stratejik manevraları kaybettiği için mecburi yürüyüşlerle yorulan ve Temmuz sıcağında susuz kalan askerler akşam üzeri bitap düştü. Sırp süvarilerinin başında Etiyen adıyla anılan generallerden biri Beyazıt'a ulaşarak ona kaçmasını tavsiye etse de Yıldırım Beyazıt bunu reddetti. Kuzeydeki Çataltepe'ye çıkarak burada kahramanca direnmeye devam etti fakat burada etrafı sarılmıştı. Muharebenin kaybedilmiş olduğuna ve padişahı kurtarmak imkanı olmadığına kanaat getiren Etiyen, karışıklık içinde bulup çıkardığı Şehzade Süleyman'ın ricat hattını muhafaza ederek batıya doğru kaçmasına yardımcı oldu. Amasya beyleri Şehzade Mehmet'i alıp doğudaki dağlara kaçarken Şehzade İsa Karaman'a doğru firar etti. Şehzade Mustafa'nın akıbeti ise bilinmemektedir. Sultan Yıldırım Beyazıt ordusu tarafından terk edildiği halde kapı kullarıyla gün bitene kadar Çataltepe'de düşman hücumlarına mukavemet etti. Kılıcı kırılmıştı ve bunun üzerine ağır bir savaş baltasıyla kendisini almaya gelenlere direniyordu. Lakin Yeniçeriler de hararet ve susuzluktan bitap düştüler ve bir kısmı yorgunluktan bayılmıştı.
Diğerleri ise Tatarların kılıç darbeleriyle toprağa serildi. Sultan Beyazıt gece çökmek üzereyken Minnet Bey tarafından kaçmaya ikna edildi. Kuşatmayı yararak Çataltepe'den 12 kilometre uzaklaşmaya başarsa da atı tökezleyip düşünce Han ünvanına haiz Mahmut tarafından yakalanıp bağlandı. Şehzade Musa, Beylerbeyi Timurtaş ve Hoca Firuz da padişah ile birlikte Timur'a esir düştü. Sabahın ilk ışıklarıyla başlayan muharebe güneş batana kadar 15 saat sürdü. Yıldırım Beyazıt'ın Rumeli ordusu 15.000 kayıp vermişti. Timur'un Tatarlarının kaybı ise 10.000 kadardı. Ancak asıl önemli olan Yıldırım'ın esir alınmış olmasıydı. Emir Timur'un ordusu mutlak bir zafer kazanmıştı. Timur'un esir hükümdar Bayezid'e çok iyi davrandığı Acem, Türk ve Yunan tarihçiler tarafından yazılır. Baştan ayağa toz içinde huzuruna getirildiğinde kendisinin yanına oturtmuş, onunla muhabbet edip hayatı hakkında endişeye mahal olmadığı konusunda kendisine güvence vermiş ve ikameti için çadır hazırlatmıştı. Sultan Bayezid ise oğullarından haber alınmasını ve esaret yoldaşı olarak kendi yanına verilmelerini arzu etmiş, ancak sadece Şehzade Musa esirler arasında bulunabilmişti. Şehzade Mehmet esareti sırasında babası Yıldırım'ı kurtarma girişiminde bulundu. Bir gece Tatar ordugahına gizlice giren Türk lağımcılar Bayezid'in tutulduğu çadıra yakın bir çadırın içinden yer altına doğru yol açmaya başladılar. Günün ilk ışıklarıyla birlikte çadırın ortasına geldikleri vakit nöbet değişimine gelen muhafızlar lağımcıların faaliyetini keşfetti. Lağımcılar kaçmayı başardılar ancak Timur bu teşebbüsünden dolayı padişaha birçok serzenişte bulundu. Bu sebeple geceleri uyumadan evvel Yıldırım'ı zincire vurmaya başladı. Bu önlemler ve padişahın kafese benzer bir tahterevan içinde yolculuk ettirilmesi, daha sonra kötü tercüme eseri bazı vakünüvislerin olayı yanlış bir şekilde nakletmelerine yol açmış ve kafes hikayesi doğmuştur. Muharebe Timur'un parlak stratejik manevralarıyla olduğu kadar muharebe sahasındaki taktiksel başarısıyla da kazanıldı. Yıldırım'ın ordusu önce dolaylı tutum ile mevzilerinden çıkartılarak cebri yürüyüşe zorlandı ve akabinde Ankara yem olarak kullanılarak Yıldırım'ın muharebe sahasına çekilmesi sağlandı. Yani yeri, zamanı ve şartları belirleyen Timur olmuştu. Muharebe safhasında ise casuslar tarafından önceden celbedilen Kara Tatarların saf değiştirmesi ve Türk ordusunun susuzluğa mahkum edilmesi taktik başarının anahtarları olarak öne çıkmaktadır. Şüphesiz ki bir muharebenin ehemmiyet derecesi muhariplerin miktarı, generallerin şöhreti ve muharebenin harp sanatına yaptığı katkılarla ölçüldüğü gibi muharebeye dahil olan milletlerin mukadderatıyla da doğru orantılıdır. Ankara Muharebesi Orta Çağ'ın en kalabalık muharebesi olmasının yanı sıra Rum Sultanlığı'nın da bir nevi kaderini tayin eden bir hadisedir. Ankara Savaşı'ndan sonra 8 ay daha Anadolu'da kalan Timur, Anadolu'nun dört bir yanına yolladığı ordularıyla istila ettiği toprakları eski beylerine geri verdi. Bursa gibi zengin kentler talan edilirken Rodos şövalyelerinin elinde bulunan İzmir Kalesi mükemmel bir savaş örneği sonucu Timur tarafından alınarak Aydın Bey'ine teslim edildi.
Selçuklu Hanedanı'nın mirasını üstlenen Osmanlı Hanedanı Anadolu'yu kaybettiği gibi Rumeli'de de Sırplar bağımsızlıklarını kazanmış ve büyük ölçüde toprak kaybedilmişti. O devirde henüz feodal bir görüntü arz eden ve Sultan Yıldırım tarafından kurulmaya çalışılan merkeziyetçi devlet bir darbeyle tamamen parçalanmıştı. Yıldırım Bayezid Akşehir'de vefat ettikten sonra Timur, Şehzade Musa'ya berat vererek serbest bırakmış ve dört kardeş saltanat mücadelesine başlamıştı. İşte 11 yıl süren ve ülkedeki düzeni alt üst eden bu savaşlar sonunda dağılan birlik Sultan Mehmet tarafından tekrar sağlandı. Muharebede akıbeti bilinmeyen Şehzade Mustafa'nın ise sonradan ortaya çıkması istikrarı yeniden bozsa da bu isyan çabuk bastırıldı. Devlet kurumlaşmış yapısı sayesinde bu gibi ağır darbelere rağmen ayakta kalmayı hep başardı ve Anadolu'daki siyasi birlik yeniden kurulduktan sonra merkeziyetçi yapı daha katı, daha güçlü bir şekilde uygulanmaya başlandı. Türkiye'de ırsi aristokrasinin ve güçlü yerel idarecilerin bulunmamasının en büyük sebeplerinden biri bu muharebedir. Alınan yenilgiden çıkartılan dersler devleti yalnızca yarım asır içinde eskisinden daha güçlü bir hale getirdi. 1405'te Çin üzerine sefere çıkan Timur'un ölümü ise Boylar Federasyonu şeklinde örgütlenmiş olan ve liderin karizmasıyla ayakta tutulan devletin parçalanmasına neden oldu. Şahruh bu çöküşü erteletse de kendisinden sonraki dönemde hanlık parçalara ayrılacak ve bir daha tekrar toparlanamayacaktı.